arkadaşlar Murat. Bugün sizlerle evet. beraber yine bir, bir slime slime videosu çekiyoruz. Oha! çok evet, güzel <laughs> bir şey Gördüğünüz gibi sizde bu Şöyle bizi çok hoş Oha demek sanat yapıyoruz sanki ya. <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> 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 <gülüyor>

konuyla ilgili. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, posta, posta ha. Ne, Al, Aa, ne şey, ya? Ha, yapayım. Pardon, mil ile yapalım. Çünkü çok slime var mı aranızda? Yorumlara <laughs> yazsın. Ben yapışkan sevmiyorum lan, yapıştık yanımda ya. Yere de yapıştı. Babam bu arada koymuyor benim oynamak. Ablam aldı, bizi de götürdü. Sakın yorumlarda e, yazmayın. Babam yorumlarımı okur. O yüzden de götürdüğünü bilip beni döver. Çünkü e, benim e, ablamı daha çok seviyor çünkü. Oo. Ay. Hmm. Şimdi bunu ağzıma atacağım. Bu nasıl ses ya? Bakın arkadaşlar şimdi bak. <Sessizlik> Ayy, nasıl da kestim. Bakın, hmm. Bakın şimdi ne büyük oldu ya. Aha, çok büyük oldu bu arada çok güzel aşırı güzel o <laughs> makarna <laughs> <laughs> <laughs>

Sırgan var, bizim sırgan basınlar. ne zaman. ne? en güzeli bu oldu. Of ne güzel sıralıdır böyle ya. Ben siz aldığınız gibi böyle ya. duvara alacak. Ayrıca çok Ruh. Derdım Ruh. Derdım var, şimdi çok iyi oldu. Çok böyle bir soka da Böyle ama olmaz. Ama olmaz. Aman aman. Bak. Hmm. Kırlamamaz. Bak. var Evet kesiyoruz. Masaya evet, <laughs> hal oluyor. <ediyoruz>. Şimdi... Bu Türkiye'de de var arkadaşlar. Ulardan bu arada Türkiye'de var arkadaşlar. Yani biz zaten bunu Türkiye'den aldık. O, ben, ben, Türkiye'de ben, var bunlardan ama zor tabuluyor. i̇nşallah tabulur yani ben, yapma inşallah inşallah yapma yani. ben bunu yapma yani yapma. tüm marketleri ben, gezerek gez, aldım. Ben zaten silahımı öyle alıyorum. Evet, Çünkü var. Türkiye'de bulunması biraz evet, zor yani. Benim babam da diyor evet, bana. Ben gel ne Olsun. diyor. Çok gıcık gıcık. Şey bu. Hmm. Şuna bak. Şuna bak. Neden? Nasıl bir ses düzelttim. Bakın şimdi bak. Yakışıklı. Hmm. Aynen. İki saat. Bir saat. Bir saat. Bir saat, bir saat. Tamam, son Feroz çok izliyorum. çakalın kanalı olabilir mi ya? Bak şimdi bak. Bak bak. Ayy. Ne güzel kesiyorum. Şimdi bak. Ayy. Ay. Yanamıyorum artık ya. Neyse artık bunu yerine koyalım. Birinci videomuzun sonuna gelelim artık. Ya ben burakım. yani videonun başında söylemedim. Orada arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de atın. Çünkü arkadaşlar bildirimleri açtığınız zaman kötü ilk videomu attığımda sabahda olabilirsiniz. Bu günlük bu e, günce videomuzun sonuna da sonuna gelelim. Babanı bağlayayım da sonra sonuna gelelim. Evet. Üçüncü videomuzun da sonuna gelelim. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.